Of, of vallahi billahi çok yoruldum ya. Alo. Efendim. Alo usta, sen evi yaptın ya. Evet evet yaptım yaptım. Senin ev e, kaç katlı olacaktı? Üç kat. Üç katlı mı olacaktı? Evet, üç katlı olacak usta ya. İyi tamam o zaman ben üç katlı yaptım. E, şimdi gelirsen görürsün zaten. Tamam ustam, o zaman görüşmek üzere. Görüşürüz, bay bay. Bay bay. Evet arkadaşlar. Ee, yeni ev yap yeni ev yapmış usta. Şimdi ona doğru gideceğiz arkadaşlar. Şimdi uzaktan da gözüküyor bakın. Şu kırmızı evi görüyor musunuz? Bu arkadaşlar yani bunu yapmış. Ben zaten böyle yapmış e, istiyordum. Koyun bir çekil bakayım. Şimdi arkadaşlar bu e, ben zaten ustaya projesini vermiştim. Usta da bu şekilde yapmış yani. Evet, iki tane balkonu var arkadaşlar. Ve e, üç katlı arkadaşlar. Bakın şu bir, iki, üç. Yani o şekilde. Evet. Şimdi içine girip bakalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar marketten alışveriş yaptım. on tane elma, üç tane de ekmek aldım. Şöyle koyalım. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdilik şu içeriye girecek olursak arkadaşlar, burada bir tane televizyonumuz karşılıyor bizi. Burada da bir tane kitaplıklarımız falan filan var. Burada e, köşeli kanepemiz var arkadaşlar. Burada e, ışıklar falan filan var. Burası da tuvaletimiz arkadaşlar. E, binanın içinde tuvalet var. Yani ne binası ya? Evin içinde tuvalet var arkadaşlar. Yanlış dedim. Evet, yani artık dışarıya tuvalet yapmak yerine buraya yap buraya yaptım arkadaşlar artık. Yani güzel yani. Neyse işte burada bir tane tuvaletimiz var. Bir tane delik var. Bu delikten böyle yapıyoruz. Aşağıya gidiyor işte. Bir tane de şey var. Kuyu var. Kuyuya da dökülüyor arkadaşlar. O kuyuyu da göstereceğim sizlere. Dıştan görünümünü göstereceğim. Evet şimdi arkadaşlar burada da bir tane el yıkama lavabomuz var arkadaşlar. Bu şekilde yani. Şu düğme basıyorsunuz ama şimdi kablo falan çekmedim. Televizyona yani kablo mablo çekmedim arkadaşlar. Ee, sinyal falan şey de çekmedim. Bu şekilde. Evet, burada birinci balkonumuz var arkadaşlar. Bu şekilde. Buradan izleyebiliyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde. Evet, şu akvaryumu e, genişleteceğim demiştim arkadaşlar. Genişlettim bu şekilde, görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, yani bu şekilde. Bir saniye. <laughs> Allah. Bunun telefon düştü. Durun. Şeyi ayarlayamadım da. Mikrofonu. Mikrofonu ben kulaklıkla çekiyorum. Evet. Şimdi burayı, burası açık kalsın. Hava girsin biraz. Şöyle atlayalım. Evet. Evet. Şimdi burası da ne arkadaşlar diye soracak olursanız, burası benim çalışma alanım arkadaşlar. Burada genellikle oturuyorum, çalışıyorum arkadaşlar. Ee, burada da yani burada ben kendi işimi yapıyorum. Hem kendi evim oturuyorum hem de kendi evimde işimi yapıyorum arkadaşlar. O şekilde. Burada da kitaplıklarımız var arkadaşlar. Burada da ikinci balkonumuz var arkadaşlar. Şu kapıları biraz açalım da hava girsin ya içeri. Allah billah. Evet, bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz zaten. Bu şekilde. Evet. Başka tanıtmadığımız ne kaldı? Bir şey kalmadı bence. Evet. Şimdi, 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 şimdi dışarı çıkalım. Kapıyı da örtelim de hayvan falan girmesin içeri. Evet yani. Evet, şurada da ne var arkadaşlar biliyor musunuz? Burada da şey var, sığınağımız var arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz. Burada bir tane sığınağımız var. Böyle işte şey oldu muydu? Ee, burada da var. Bu e, kırıl kırılır falan filan diye. Ee, işte bunlar kırılmaz da yani kırılır falan filan diye yapmamız için oraya koydum arkadaşlar. O şekilde. Ya şu mikrofon düşüp düşüp duruyor ya. Allah, bıktım. Evet. Şimdi burada bir tane yatağımız var. Burada da bir tane şeyimiz var. Burada böyle ee, işte açlıktan ölmeyelim diye burada bir sürü şeyler var. Burada su, su şişemiz var arkadaşlar bu şekilde. Burada işte ta pişmiş tavşan etimiz var. Burada da biftek var. Burada pişmiş tavuk var. Burada da ekmekler var arkadaşlar. Bu şekilde yani. Evet. <clears throat> Burada da iPhone on altı yazıyor arkadaşlar. Bakın altta yazıyor bak. iPhone on altı diye. Evet, bu benim iPhone on altım arkadaşlar. Ee, nereden aldım diye soracak olursanız, çok para vererek aldım arkadaşlar. Bu arada ben bu ustaya parayı vermedim arkadaşlar. Yani vereceğim yani kısa sürede. En kısa zamanda vereceğim. Şu binanın parasını yani. Ya hala bina demeye başladım ya. Ev ev. Hı, ev işte. Bu evin parasını vereceğim arkadaşlar. Kaç para diye soracak olursanız, bu ev arkadaşlar üç altmış dörtlük elmas. Evet. üç altmış dörtlük elmas vereceğim. Yani ustaya borcum kapanmış olacak arkadaşlar. Şimdi ben size ne dedim? Tuvaletin kuyusunu mu göstereceğim dedim. Şurada bir yerdeydi ama. Ha, burada burada. Tamam. Evet, şurada. Şöyle kazalım. Şu kaz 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 kaz. Evet, bu şekilde. <laughs> Bu neydi ya? Bu ne yani arkadaşlar? Bu kuyu. Size içini göstermeyeyim ya. Mideniz bulanır ya. Vallahi mideniz bulanabilir arkadaşlar. Size o yüzden içini göstermeyeceğim pek. Şöyle geri koyalım, kapatalım ki kokmasın arkadaşlar. Kokabiliyor yani. Bu da böyle işte, bu kuyumuz da çabucak doluyor. O yüzden vidanjör getirip çektirebilirim. Evet arkadaşlar, neyse o konulara boş verin. Evet, şimdi ben buraya ne yapacağım arkadaşlar biliyor musunuz? Bir sonraki <clears throat> bölümde ne yapıyorsun at? Evet, neyse. Evet, ben buraya ne yapacağım arkadaşlar biliyor musunuz? Ben buraya kepçe getirttireceğim ve buraya yol yapacağım arkadaşlar. Yol nasıl olacak diye soracak olursanız şöyle bir yol yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, yani bildiğiniz asfalt yollar var ya. O yüzden onları onu yapmak istiyorum arkadaşlar. Buradan yol gidecek şöyle arkadaşlar. Şöyle koş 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 koş. Buradan öte şu boşlukları falan kapatırım. Şöyle falan böyle. Buraları kazarız. Şu boşlukları gene kapatırım. Böyle böyle aşağıya doğru gider arkadaşlar. Yani güzel olur. Arkadaşlar size de şimdi ne göstereceğim bakın. Burada bir tane şeyimiz var. Böyle su birikintisi var. Su birikintisi yağmurdan dolmuş arkadaşlar. Evet, burada genellikle yüzüyorlar falan filan. Yüzerler. Evet, burada genellikle yüzerler arkadaşlar. Ben şimdi yüzeyim mi yüzmeyeyim mi karar vermedim. Şu bir dakika. Telefonumu Telefonumu şuraya koyayım da ıslanmasın. Şöyle atladım arkadaşlar. Bence güzel yani. Güzel yüzüyorum. Şöyle dalarım, dal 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 dal. Neyse ya. Üstüm ıslandı vallahi billahi. Çok üstüm ıslandı. Telefonum canım, telefonum gel.
Şöyle çıkalım. Bu merdivenleri ben yaptım arkadaşlar. Buraya yani şimdi bu merdivensizken şuradan atlayanlar olmuş. Böyle suya mesela ben diyorlar ki mesela ben buradan böyle koşayım atlayayım oradan suya düşerim diye. Ama düşmemişler, şuraya düşmüşler ve yaralanmışlar arkadaşlar. Ben de o yüzden bunu düşünüp buraya merdivenler falan filan yaptım arkadaşlar. <clears throat> O şekilde şöyle bu şuradaki gizemli eve hala çözemedim arkadaşlar. Yani çözemedim. Evet. on dakika <clears throat> on dakika oldu videomuz arkadaşlar. Ben günde iki video atmıştım. Değil mi? Evet, günde iki video attım. Bir sabah atmıştım, bir de şimdi atıyorum arkadaşlar. Şimdi çekiyorum yani. O şekilde ben şuraya turuncu bir tane bina yaptım arkadaşlar. Bence güzel olmuş mu diye. Bu arada size akvaryumumuzun için akvaryumumuzun içindeki şeyi göstermedim, balıklara. Bakın balıklar bu şekilde yüzüyorlar. Bunlar benim balıklarım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ben Minecraft oynayınca şu aklıma geliyor ya. Benim bir tane atım vardı. Ben e, önceki bölümlerimde yirmi yirmi sekiz bölümlerinde falan. Benim bir tane atım vardı Bingo diye. Ama yok artık. Geri döner mi dönmez mi bilmiyorum vallahi. Onu pek bilmem. <clears throat> Onu pek bilmiyorum yani arkadaşlar. O şekilde yani. Evet arkadaşlar. Yani bu şekilde oluyor şehrimiz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar yani buraya şimdi ben kepçe getireceğim. Önceki bölümde. Yine önceki bölümü ya. Şimdi ben video dışı kepçe getireceğim arkadaşlar buraya ve buraları kazacak, düzenleyecek arkadaşlar. Sonra yol yapacak buraya arkadaşlar. Siz oraları görmeyebilirsiniz. Ben çekmeyeceğim çünkü. Bu şekilde arkadaşlar. Ve ben videoyu burada kapatmak istiyorum. Videomuz çok uzun oldu yani. on iki dakika oldu.
Değil mi? Evet arkadaşlar, e, yani işte görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Bu videoya sizden üç like istiyorum arkadaşlar. Eğer üç like gelirse böyle videolardan daha çok gelecek arkadaşlar. Ya da dur. Ya da bu videoyu sizden e, beş like istiyorum. Evet. beş like istiyorum arkadaşlar. beş like atarsanız sevinirim. beş like falan geçmene, geçmenize falan gerek yok arkadaşlar. Sadece beş like gelse yeterli olur zaten arkadaşlar. Ve görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.